İstiyorum, ben istiyorum.
Şimdi git.
Ben istiyorum, ben istiyorum. Hadi.
Hı, hı. Ben şimdi git. Yorgunum, dur. Zaten ortamı bir kelime diyorsun.
Ama seni bak ilk defa görüyorum.
Geleceğim, ya buraya gelmeyeceğim.
Uzun zaman görmeyeceğim seni. Ne yapacağım?
Yatmazsın ki zaten.
Ya ben bir bir kurban günü niye gelmedin?
Niye gelmedin burada doğum günü vardı onun?
Ha? Yine sürdü.
Nerede?
Lan İsmail Külün ben amına sikeyim.
He? Bağırma, bağırma.
Ne doğum günü gelmedi? İsmail Külün amına koy. İsmail Külün amına koy. Niye gelmedi?
Doğum gününde mi?
<laughs> İsmail Türüt'e söylüyor.
Lan İsmail Külün ben kapatacağım. Bunları ayrı şerefmiş.
Ama bana haber vermedin ki.
Yavaş, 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 yavaş.
Hayır, ben niye sor? Lan Erkan Hoca'yı, o şeyi, bir komu, komu günü, şeyi, ne olur? Erkan Hoca'yı, İsmail Külün, bana başla.
Ee, adamın doğum gününe gelmedi.
Doğru ama bana sen bana ama sen bana haber vermedin ki.
Ama bunu istiyorum ben.
İsmail Türüt gelmedi, ona kızdı. Doğum gününe.
Aa, çok ayıp ama.
Bak, bir sanatçı, Türkiye'de bana sor, Aktan Yılmaz.
Yavaş, yavaş.
Sessiz konuş, sessiz konuş. Bak insanlar var burada.
Yavaş, tamam, sessiz, sessiz.
Ya, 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 ben sanatçı Aktan Yılmaz.
Sessiz, yıktın oteli.
Ama bana haber verseydin ben gelirdim ben mesela.
Bu üçü geldi yanıma, elini öptü.
Yavaş konuş, yavaş, yavaş.
Aktan Yılmaz.
Evet.
Ben bir sanatçı yanıma.
Evet.
Evet doğru.
Aktan Yılmaz.
Yani.
Parçası vardı.
Sinan Yılmaz.
Ha.
O da mı gelmedi?
Ondan sonra geldi, o geldi.
Aktan. O Yılmaz'ı bir, bir para vermedi.
Geldi mi? Adam, adam. Trabzon'a mı geldi?
Sanatçı yanında.
Trabzon'a geldi mi?
Ha, burada yaptı doğum gününü.
Geldi ama burada.
Burada yaptı doğum gününü.
Aa, abini niye çağırmadın?
Mehmet abi yanında niye?
Abi beni niye çağırmadın?
Niye çağırmadın Ömer'i?
Amına çocuğum bir durmuyor.
Ne?
Durmadı bir bir.
Niye Ömer'i çağırmadın?
Vallahi billahi ben gelirdim daha.
Niye çağırmadın?
Bir gün için gelirdim.
Olsun bir daha şimdi.
Çocuğum ya ben almışım.
İsmail Türüt'e zıt olur.
He.
Amına koyacağım işte.
Vuracak onu tabancayla.
Tamam, tamam.
Oyuncak bunların amına koyayım ben.
Sonra normale döndü.
Tabancayla vuracak onu.
Şakacağım parayı ben.
Ben tutacağım, sen vuracaksın onu tabancayla.
Hadi oynuyoruz mu? Oynuyoruz mu son? Hadi.
Yen de gidelim ona baba haydi.
Var mısın yok musun?
O İsmail Türüt'e kafayı takmış.
İsmail Türüt'e kızdı evet.
Tamam mı?
Doğum gününe gelmedi ona kızdı. Sinan Yılmaz geldi, Adnan Yılmaz geldi.
O ona var ya vuracağız ayağından, sen rahat ol. Hani ne yaptı peçeteyi?
Vallahi yere attık. <laughs>
Ne büyük şey yok.
Şey, ismi neydi o şey, Rizeli sanatçı vardı ya.
E ne bileyim ya. Bırak şimdi sana. Şahit.
Evet.
Hey hey. Hey mein Freund. Her havuzun dibi.
Ne? İçecek mi sigara? Yakma burayı.
Köksal Baba kimle yaşıyor?
Kardeşim var.
Erkek.
Batum'a mı?
Bir padıma düşse bir yaşasın.
Tamam gideriz.
Tamam bir şey demedim.
Lan, lan İstanbul'a gidin paramı çal.
Aa, Ömer'le gideriz Batum'a.
Güne gidin param çal.
Yo ben para çalmam ki. Ben sana...
Yok.
Ne olmaz İstanbul'da düğünde, sokağın düğünde.
İstanbul'a gittik de düğünde parasını çaldılar.
Kim çaldı?
Kızlar.
Tabii.
Kızlar mı?
Tabii.
E oğlan Furkan'ın Nene başıma geliyor.
Aa ne kadar çaldı? Aa.
Karılar parasını çaldı.
Babam ben sen benimle takıl, sana hiç
Ee?
Oraya git, oraya git, o da gülecek, ve kalkıp işte kendi günü, babasının duvarı git.
kimse bir şey yapamaz. Ya benimle takıl baba. Baba söz veriyorum, takıl bana hiçbir şey.
Ondan sonra bağladık onları tuvalete. Baba dövdü onları, aldı parasını.
Vallahi adamsın ya, işte bu.
Tabii.
Bu yana güzelce bırak onu orası. Orası bir işte kendi duvarı git.
Ee?
Anlama ki sen bana bırakacaksın, keskin olanı.
Ben sana vurmam, onlara vuracağım. Ne o sana vurmaz.
Hadi bakalım. Yok mu? Ama fotoğraf çekeceğiz.
Buradan çekersin. Bunlar resimler.
Fotoğraf çekmeyecek miyiz?
Ya durun da fotoğraf çekeyim hadi baba.
Ne? Oradan oraya mı bakan?
Nerede? Ha burada mı?
Nereye?
Ha orada.
Nereye yok?
Ha, ha burada bak ha.
Nerede kuş var?
Bunu oradan şunu gel.
Kuş var, kuş var.
Nerede kuş var?
Ya, o şişeyi sana girecek dedi.
Ha orada üstte.
Şişe girecek götüne Ahmet
Bana.
Aa, çok
Onu
abi.
kötü.
Evet.
Bana.
yani o
Ee,
Çok kötü.
övücü beni daha
Ama ağlarım.
yarına.
bulamaz.
Ee,
Ama ağlarım baba.
Beni daha bulamaz.
ee, senin götüne şişe girecek.
Beni daha bulamaz. Ben daha iş bitti ben.
Niye?
Senin götüne şişe sokacağım.
O da çilesine, o da batıma.
Batum'a gideceğiz.
Batum'a gideceğiz. Tabii.
Tamam.
Buna
Amcanın yanına.
Evet.
hayır, bunu amcasını dedi.
Tamam. Cüneyt amcanın yanına.
Yarın mı gidelim Batum'a?
Hayır, buna, buna amcası gidiyor ya.
Tamam.
Ee?
O gelmiyor gitti.
Ne zaman gidelim Batum'a? Sen bana de. Ha şimdi gidelim, ha şimdi gidelim.
Cüneyt amcanın yanına gidelim haydi.
Ne zaman gideceğiz Batum'a?
Hadi baba gel bir fotoğraf çekelim ya.
Gidelim.
Evet.
Şey yap abi, sen fotoğraf al, bir fotoğraf al da.
Çay şuradan.
Ondan sonra...
Hadi hadi.
Hani bunu kardan adam yapacaktık.
Gene yarın.
Ne?
Dön böyle bana.
Dur, ne olsun bak neşelendi bak.
Ee gidi.
He.
Şimdi döndü normale.
Döndü. Normal şu anda.
O adam ismi neydi ya?
Kriz geçti.
Koy, koy ya bana.
Kriz geçti bak şimdi. Daha baldan yenmez bak şimdi.
Tamam.
Nereye gitti biz ya?
Dağa.
Ha şey et yemeği.
Et yeme.
Et yeme ee.
Karda da beni attın yere.
Motorunu.
Beni de attın yere. Belim ağrıyor.
Şimdi de bıraktık bunu
Burada
Kartopa.
burada.
kar var değil mi?
Kartopu atayım ona.
Orada.
Baktım abini bıraktık. Et yedik, gittik geldik.
Başladım.
Baba burada var mı kar?
Dedim motoruna gideyim.
Kar motoruna bindirdim onu.
Motoruna bir de bu başa geldim.
Aa.
Eee, ee, beni bırak gittik.
Dur az ayağını uzat bana.
Dedim ki hadi.
Koy böyle bana.
Bizim arabaya.
Beni bıraktılar dağın tepesine gittiler.
Hı.
Ömer.
Sinema, sinema,
Aa.
Vallahi billahi.
bu kaçalım burada.
Burada var mı böyle şey?
Var var Zigana Dağı var orada.
Ha.
Kar tabi tabi.
Kar böyle dağ.
Kayak tesisleri.
Aa.
Gel, gel, hadi gidelim.
Beni bıraktılar arabadan gittiler.
Bunu bırakın da gidelim.
Başladım ağlamaya.
Ya seninle var ya çok keyif yaparım biliyor musun İstanbul'da?
Yürüyeceğim araba çalıyor. Hadi bunu bırakalım da gidelim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu alıştı mı sana keyfine doyamaz.
Ne? Vallahi.
Bu şimdi açıldı ya. Hani
Bunu bıraktık
İnşallah baba.
müsait olsaydı da şimdi.
ya. Bunu başa bir aramaya.
Sabaha kadar otur, sabaha kadar hiç canın sıkılmaz.
Vallahi.
İlaç, ilaç.
Bıraktım bunun başına iyi, nasıl yedi?
Bıraktık onu ağlay ondan sonra.
He?
Ağladım tabii ağladım.
Bunu başına gideceğim ama. Hadi, hadi kaçalım, hadi kaçalım. Bir gün arabaya çalıştı. Bu başayı bari.
He.
Bu ata bindi.
Ata bindim. Attan bu düştü, ben düşmedim.
Dedi ata bindim ama bu
Sen
Sen
düştü ata.
düştün ya.
düştün mü?
Bu düştü attan.
Ya düşmem.
Düşmedi ya.
Yok.
Atı tek başına sürdü.
Şimdi ata binişi de seviyorsun onu.
He.
O kendi kendi gözünü bile.
Döndürüyor gene.
Adam bir saat gezdi beni alttan.
Aa.
Vay be.
Hayır, senin aklı. Benim şunu o boşa.
<laughs> Koş.
O da boşa. Ulan da.
Ömer alttan bir düştü.
Bir yana boşa, bir yana.
Düştü mü?
Düşmedi ya. Sen düştün.
Aa, attan düştü mü baba?
Attan bir düştü, bac bacağı kırıldı.
Yok.
Hakan gel
Attan
Kendi düştü.
O attan düştü
düştü.
Bu nasıl boşa oldu?
diyor.
Bacağı kırıldı, hastaneye kaldık onu.
He, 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 şey bir tane var.
Aa.
Çamaşır var.
Havş.
Malzeme, sen ne yapıyorsun?
Havşayı nasıl yapaydı Arsin'deki? Neydi?
Nasıl?
Ali Osman.
Ali Osman.
Yoluna ki.
Ali Osman nasıl yapaydı?
Arsin Spor'u. Öyle.
Nasıl yapay?
Ne yapsam ne diyor?
Ali Osman.
Arsin'e gittik da.
Babam dedi ki, bu yanında yanında bir top var.
Top oynamaya gittin ha.
Bir de kişi kaleye bakın, gol.
He.
Kaleciye şut çekiydi.
Geçtim kaleye. Ben geç abi. Topa bir girdi.
yüz lirasına.
Topa bir girdi, top geri geri.
yüz lira.
Arsin Başkanı yüz lira çıktı, atamazsın dedi.
Ve vurayım top geri geri.
Kazandın mı?
O toplar ama geri geri.
He.
Topa vurayım ya. Top geri yanıma.
He.
Bir şey yanıma. Vurayım kaleye, top geri peşime. Buraya parayı koy.
Koy tabii.
Parayı koyduk, bunu çağırdım.
Ha.
Bu araştırma geldi mi yanıma?
He?
Bu başlayan bağırmaya, vurmaya dedim.
Nasıl yapar?
Gerçekten, eee, eee, Bunu yine öldürecektim ama biraz sıcak oldu.
Ali Osman Ali Osman nasıl yapar?
Bırak beni, beni bırak, bırak, ne bırak beni, bırak, çıkardı.
Sen yapar mısın masasını?
Ben kickboksçuyum biliyorsun değil mi? Ben kickboksçuyum biliyorsun değil mi?
Anam paralar.
Sen babayı yenebilir misin ya?
Beş sene kickboks yaptım ben.
Yenemezsin ki ya.
Baban.
Bırak vurma yanıma, yanıma seni yanıma vuracak bakın ya.
Vurma da adam karnına. Karnına vurma. Geç bakalım karşıya.
Tamam ya.
Geç.
Hadi gel o zaman ya.
Geç karşısına.
Göster o zaman senin
Haydi.
Bırak insan yanıma bomba.
kuvvetini, gücünü göster.
Tamam.
Tamam tamam hadi gel.
Ah, vay, vay.
Bana bir yere bitmiş adam.
Tamam gel.
Baba yener ha. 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 Al bunları.
Amına koyayım, gidecek bakayım, keseceğim kendimi.
Gel baba. Tamam göster, gücünü göster.
Yok yok kestirme.
Sen evet konuşuyorsun. Gücünü göster bana.
Ah ah. Yen onu.
Ya bir daha bak ya yanımda çiçeğin var şimdi, gözüne çiçeğin, sen orada, içini de.
Maç yok maç.
Bırak beni,
Oynamayın bizim bilek güreş.
Oynamayacağım mı?
Korktun değil mi?
Ha?
Ee,
Ha işte.
korktun.
Bak.
Ee, bırak ya bırak korktu ya.
Sadece konuşabiliyor, onda güç yok.
O zaman bu parayı ben alayım. Bu parayı ben alayım o zaman. Ha.
Korktun değil mi?
İşte sadece konuşmada güç olmuyor ki işte. Gösterecek. Gücünü gösterecek.
Yenemeyeceksin. Ee, baba korktu. Babalık bitti. Baba korktu. Geri vites.
Baba kort ilk, ilk defa baba korktuğunu gördüm.
Vallahi korktu.
Vallahi.
Ömer'im var ya.
Ama gördü beni.
Kasları gördü korktu.
Normal.
Onu yen gidiyoruz. Yen onu gidelim. He?
Gözümü sikeyim.
Niye? Tamam yen onu gidelim. Bitti. Gidiyoruz az sonra. Ne <laughs> yaparsın düşüydün?
Baba ya. Tamam ya baba bugün çok şey ya. Kızma.
Yen onu bitsin. Gidelim. Gideceğiz de eve gideceğiz. Ben eve gideceğim, seni de eve bırakacağım. Haydi.
Hadi baba yen eve bırakacağım seni haydi.
Tamam o zaman haydi kalk gidelim.
Yen de gidelim.
Kalk. Kalk gidelim. Tamam kalk. Montunu ver.
Girdi. Kobay bir girdi.
He.
Top geri geri.
He.
Kalede polis. Buna da atacak. Attım topu vurdum kale paraya.
Gol oldu da gol attı.
Adam tuttu benim çar.
Aldın tabii ki gittin.
Abi çalma çalar.
Çalma çalayım.
Çaldım o. Ne?
Onu da çok iyi yapıyor ama.
Araşma. Bu nerede bakar? O nerede? Top geri peşime. Böyle kobay bir girdi. Burası kale iki görmüyor ya. Top peşime topu yarandı.
He.
Yarattı topa bir de. Kale yanınca. Kale yeşil çekini bu nereden geçecek?
Abi kızlar nasıl çekiliyor senden resim?
Çekince korktu tabii.
Nasıl yaparlar ağızlarını?
Aa, tamam.
Ee, ee.
Yok kızlar ağzını nasıl yapar? Poz verir ki.
Böyle be.
Ya ne çeker abi, ne çeker?
Nasıl yapıyorlar? Kızlar nasıl çekiyor?
Yok öyle ne?
Şurada bak, küçük
Kızlar nasıl çekiyor fotoğraf senden?
küçük küçük.
Nasıl yapar?
Bu şimdi
Böyle yapmasınlar baba.
o şişe çöpüne girecek. Ben onun çöpüne iğne sokarım.
Bir şey istiyor musun? Bir şey, bir şey. He? Bir şey istiyor musun? Çay, may.
Sen demir.
Çay içecek misin çay? Meyve suyu? He? Bana da bir çay.
Oynayacağız mı baba?
Ömer'im bir şey içiyor musun?
Yok sağ ol Allah razı olsun.
Soda içmiş, su içmiş.
Sen abi şeyi nasıl yendin?
Yok sağ ol.
Su ver bir tane bari, su.
Hani da yenirken
Yok yok sağ ol, teşekkür ederim valla.
Soda
ağzın var ya
Sıkıntı yok sağ ol.
iç, su iç.
Valla çok
aldın da
Bir şey iç ya.
teşekkür ederim.
Ne demek?
Siz için yeter.
gittik de hani da dövdün orada.
Al şiir giysi bana.
Ya Ömer'in arkadaşını dövdün ya, Danilo'yu.
Danilo.
Danilo'yu dövdü, ondan sonra Motta'yı dövdü.
Diego. Motta.
Ne dolaşın ya? Ben sana gidip bir yere gittim. Ne?
Antalya Spor'u dövdü, ondan sonra Antalya zirve yaptı.
Evet evet hatırlıyorum.
Geçen sene Beşiktaş yine geldiydi buraya.
Ya moral veriyor ya baba.
Orada dövdü onları, şampiyon oldular.
Sen giysi.
<laughs>
Arsin dediğimiz buranın ilçe takımı kötü gidiyordu takım.
Ha, evet.
Bir idmanına götürdük bunu beraber orada moral olsun diye futbolculara.
Aha. Biraz keyif falan.
Futbolcuları dövdü. Pazar günü şampiyonluk maçları var.
Ya sen sen çok pozitif bir insansın biliyor musun?
Yumrukları şey geliyor, elektrik veriyor ama.
Vallahi değil mi?
Şans veriyor, şans.
Niye?
Hadi gel baba.
Gel bir tane yap gidelim.
Gel.
Yap da gidelim haydi.
He? Nerede?
Yok yok yok.
Ne? Ne?
İşte sana ciğerim tuttu.
Nere?
Sefa hani?
İşte ne ne neden ne meydana gitmişsin ya.
Geliyor. Bak bak. Tişörtünü giy, tişörtünü giy.
Orada gidiyorlar.
Nerede?
Çabuk çabuk.
He.
Ha o o o bir adam verdi kimiydi? Yani tabii ki. Gel bir uşak çocuk para düştü gene.
Benim ortağım.
Bak.
Allah'ım.
Bak. Abi, abi sakallar nedir abi sakallar? Ha bunun sakalları nedir abi? Baksana bu sakallar.
Hadi ene bak baba çiçeği baba ya.
Şşş, bayan var orada. Küfür etme.
Ne? Abi dedene nerede? Ha benim dedem.
Şşş, tamam.
Baba tamam, bu benim ortağım, o da bizim
Yavaş, tamam, sakin.
Ha benim de sinenim nerede?
kardeşim.
Dedenim nerede?
Tadellesini unutmasın. Tadelle alsın babaya.
He, bu kokla
He.
Tadelle,
Gofret, gofret.
dedemi.
çikolata, gofret.
Duydun mu?
Gider de ya, yani gelecek,
Bak ne istiyor
Aha, söyle ona.
bırakacak.
söyle.
Söyle ona ne istiyorsan, söyle.
Ha benim işim ne?
Tadelleleri nerede? Tadelle istiyor senden.
Ya sana kitap mı? Yok, ben kokla demiştim sana,
Bağırma, bağırma, bağırma.
Bağırma baba.
ağır polis işi.
Bağırma, tamam bağırma.
Tamam bağırma bağırma baba.
Sakin konuş.
Benim bir gelin İstanbul'a. Bunların ciğerini çekiyor.
E, gitti, ekran gitti.
He, ekran mı gitti?
Bunu yakacağım bari.
Tamam da bağırmadan konuş.
Bunu yakacağım.
Tamam, bağırmadan konuş.
Oğlum sana kızmış ya.
Kaldırdın otele ya, bağırma.
Ama hocam
Bilmiyorum ki. Anlat bir daha.
Dur ona, anlatarak konuş ona. Peki tadelle, tadellemi unutma de.
Yani kızmadan anlatarak.
Tadelle yollayacak sana, söz verdi.
şimdi ya.
Dayak yiyeceksin İstanbul'a geldim ha.
Araba yumruk.
Yumruk yiyeceksin.
Ha, ben ama otel orada bu.
Dayağı yiyeceksin.
Ben otelde. Otel yedi otel. Bunu açık dedi.
Dayağı yiyeceksin de ona dayağı.
Ya oradan beraber yiyeceğiz.
Tadellemi al de tadellemi. Ne renk olsun tadelle? Sarı tadelleyi al ona.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
O Günay tanıyor değil mi?
Ben gittim o zaman gördüm.
Günay. Günay dövmüştü.
O dedi.
Ben arayayım mı onu?
Bunu ben mutluyum.
Hadi ben bir Günay'ı arayayım.
Ama öyle olmaz.
Ya öyle olmaz baba.
Günaydın az daha canım. Aha aldı parayı. Bilek güreşi oynayacağım ondan. Bilek güreşi. Bilek güreşi yap bir tane.
Hadi baba gel.
Bir tane.
Hadi gel.
Bunu yedim.
Tamam bir tane.
Şerefine bak.
Gel.
Tamam hadi gel.
Şerefine bak.
Gel bir tane.
Ben seni burada sıçacağım gel.
Amcaya geldim bak şerefine ya.
E sen kıraydın.
Gel baba gel.
Başarı gülersin ya.
Gel bir tane.
Gel.
Gel bir tane. Gel.
Burada.
Parayı çık parayı.
Ama mağara gitti o.
Aa para çıktı.
Ya doğum o
Aldı da ördek yaptım ona.
Hadi gel baba.
doğum dedim birbirine gibi.
Hadi baba gel.
Gel bakalım.
Ha.
Yen onu. Onu yenme, bıyıkları keserim ya.
Büyük. Ben de keseceğim bıyıklarımı. Sen onu yen.
Birbirine.
Gitmeyen
He?
Sen onu yen, ben bıyıklarımı keseceğim.
şerefsiz.
Tamam.
Tamam.
Ya şu Ahmet.
Sen de sus.
Telefonu
Abi koyalım.
Telefonu bitirdim.
alın şunu telefonu.
Ha gel.
Geldim geldim.
Buraya koyalım. O para nerede?
Ama sana telefonu tutacağım ha.
El, el, o para nerede?
Hani öbür para nerede? O gitti, o gitti.
Aa, gitti mi?
Bundan.
Tamam hadi.
Evet bundan. Gel.
Yok söylüyor ki.
Tamam dursun. Aman sen kalk da ya.
Ha, burada.
Ne? Su mu? Su var.
Burada bak.
Ne yapıyor?
Su da mı?
Sen şimdi göreceksin Ömer.
Mesela
Ben ekstra çalıştım.
Bunu alalım da şey görünsün daha iyi.
mahvettim ya.
Sen şimdi göreceksin.
Şimdi ben yaptım üç tane kahve yedim.
E ne yapayım, içisin kahve ondan sonra değil ki uyuyamayalım.
İki, o, iki, yani bir bardak kahve tuvalete gidemiyor.
Üç tane içti peş peşe. Sabaha kadar uyuyamayalım.
Sen hep bahane buluyorsun ya baba ya.
Hayır, tuvalete gidemiyor, kahve yapıyoruz ya.
He?
İnsan ettik tuvalete.
He.
Çok içti.
Evet evet evet.
Ondan sonra cırcır.
Dedim bir tane daha yapayım, o da gitti.
Tabii.
Abi cam kırılmasın.
Hadi var mısın baba?
Hadi bakalım masaj yapayım.
Para nerede para?
Sen onu yenme,
Para burada.
Gelecek.
bıyıkları keserim.
O büyük parayı zaten çalmış
Hatta
Geç oraya sen de gel.
gitmiş. Bu kaldı.
ya öyle bir benim çıkarır.
Evet gidiyoruz. Gel onu gidiyoruz. Nerede?
Buraya koyuyoruz ha?
Bu taraftan mı? Orada dur.
Bıraksana beni.
Tamam, burada kalsın.
Tamam da orada dursun ya.
O büyük para nerede? Buraya koyalım büyük parayı.
O yok o git.
O gitti mi büyük para?
O git.
Oğlum bir kablo.
Büyük para cepte.
Neyse.
Sen onu yeme.
Sen gelsin.
Süleyman omuzlarını sık.
Sen onu yeme.
Görüşürüz.
Sen onu yeme. Bıyıkları kesiyor. Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Tamam sen onu bırak Ahmet abi. Onu yiyeceğim bakalım. Şeker alayım ha. Tamam.
Parayı bu tarafa çek.
Ha.
Tamam, çektim buraya.
Tamam.
Parayı bu tarafa çek.
Ha.
Sen mesela ben ama geç.
Tamam tamam onlar vereceğiz zaten. Tamam. Tamam onlara daha gerek yok.
Kafanı salla kafanı.
Hadi baba.
Bırakma lan.
Ne? Ee.
Ee, bak seni nasıl yeneceğim. Açayım mı?
Şöyle bana nasıl yapar?
Hadi bakayım. <laughs>
Ha, sen yaptın gördün mü orta yap.
Hadi göreceğim seni.
Ee,
Gece bıraktı beni eve ya.
kaslara bak.
Kafayı yedim, altı etti de. Bırakın.
Ortaya şaklattı ya.
Aa.
Haydi. Onu da açayım mı? Ah. Ah.
Çay.
Tamam.
Aa, patlamasın burada.
Yok o kas onlar kasları.
Patlamaz değil mi?
Yok yok yok.
A para nerede? Burada ne işi var paranın?
Sen yine de para ver. Ya sen bana bir gel.
Para burada.
Para zaten koymuş cebine.
Ee, ha, bu burada programı
Para burada. Burada ne işi var? A paranın ne işi var orada? <laughs> Ha buraya alalım onu.
Bu arkada para.
Ha burada ha. Atatürk parası.
Hadi gel ya.
Haydi.
O
Kalk ama.
Tamam hadi.
parayı çıkarma bana.
Ama kalkaya da.
Hadi.
Haydi. Oo.
Hazır mısın?
Yenersen boku
<laughs> Bir, iki, üç, hadi.
yenersen ananı çıkarım seni.
Oy.
Ne? Ne? Ne?
Ya ne oldu?
Kimin ki ya?
He?
Ne? Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Sen var ya, hadi.
Hani sakal, sakal yok.
Telefonu. Ee,
Tamam.
Allah adamsın, çak.
ne olacak ya yiyeceğim yani.
Çak çak, hadi tamam.
Yani bugün bakalım ne yapacağım.
Adam kimseye yenilmiyor abi.
Bakacağım seni avcı sevgin artık.
Baba kimseye yenilmiyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda da kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Değil mi Babiş? <laughs> Babiş ne yapıyorsun? <laughs> Değil mi Babiş? Beğensinler bizim videolarımızı, değil mi? Yorum da yapsınlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmasınlar. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.